Merhaba arkadaşlar, bugün mini vlog Craft'ta Şeker Krallığı ve Buz Krallığı'nı, Buz Şeker Kulesi ile Buz Kulesi'ni yaptım. Yapımı tam kaç saat sürdü? Yapımı ise 41 23 dakika sürdü. Burada gördüğünüz gibi Şeker Krallığı, yanlış yazılı, kulesi, Şeker Kulesi, Prenses Ciklet, burası Şeker Krallığı, burası da bir, dur bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, niye böyle bu? Ok. Tüm yazılar gördüğünüz gibi hemen şöyle yapalım. 1, 2. Buz Krallığı arkadaşlar burası da. Hemen size arkadaşlar içini göstereyim. Hatta gördüğünüz gibi burası birinci kat, sıfırıncı kat. Şimdi ikinci kata çıkıyoruz. İkinci kat burası böyle. Burası işte sonuncu kat arkadaşlar. Prenses Ciklet'in burası arkadaşlar kulesi. Gördüğünüz gibi burası teleskopu. Şimdi arkadaşlar Lady'yi göstereceğim size. Lady uçan bir tane at, bildiğin bilenler var mı bilmiyorum ama Adventure Time izleyen bilir başlangıç müziğinde ki bir tane at işte Şeker Prensesi. İşte arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi bu o at. Şimdi arkadaşlar aynısını tekrar yapacağız. Şeyli. Bakın arkadaşlar, doğru renkleri tutturmuş muyum? Doğru mu? Aga be, yanlış. Bu. Tamam, bu. Doğruyu bulduk. Yanlış.
Doğru. Du. Bu da doğru. Aa, yanlış. Bang bang. Evet, şurada şöyle. Evet arkadaşlar, bu lady burada duruyor bu böyle. Şuraya şöyle süsler yapıyorum. Nasıl arkadaşlar? Şimdi size buz krallığını göstereceğim arkadaşlar. Buz krallığının kulesi. Bunun arkadaşlar yapım videosu var. Ben yaptım. Böyle. Şimdi arkadaşlar bunları yapalım. Şimdi de arkadaşlar şöyle bakın, burasında böyle ağız var. Yoktu. Şey harfini yapacağım şimdi. Şeker krallığının şey. Arkadaşlar şu tepe biraz güzel olmadı ya. Şu kafaya benzedi. Bunu siliyoruz. Bu biraz kafaya benzedi. Allah. He. Bu da tam oldu. Kafamda 50 tane. Kafasında 50 tane şapka. Evet arkadaşlar, şimdi ben videoyu atıyorum. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dakika. Korkulardan şey. La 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 m ı ı ı değiştireceğim. Hesabı Gal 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 sese gal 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 sese gel gel gel. Sese gel. Gel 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 sese gel. Kabul et. Oyalan da bakalım. Oo. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.